Ömer, Kürşat Hoca'yla konuştum. Bu kazayı öğrenince zaten toplantıyı ertelemiş.
Otur. Otur! Bu adamı sen mi işe aldın?
Sana birini göndereceğim. Güvenlik elemanı olarak işe alacaksın.
Evet.
Neden? Neden Alev, neden? Adamı neden işe aldın diye soruyorum.
Çünkü referanslarına baktım. İyi isimlerle çalışmıştı. Dosyası sende de var. Sen de bak istiyorsan. Ne oldu Ömer? Bir sorun mu var? İşini mi aksatıyor yoksa? Eğer öyleyse çıkarın işten. Bana niye soruyorsunuz ki?
Alev, konumuz bu değil. Sana çıkarıp çıkarmayacağımı sormuyorum.
Ben güvenlikçiyle ilgileneyim.
Ömer, bu kazayla ilgili bir gelişme var mı?
Büyük bir ihtimalle uçaktan kaynaklı bir arıza.
Seni bir daha göremeyeceğim sandım. Ya o uçağa binseydin? Ya sana bir şey olsaydı?
Aynı şey senin için de geçerli.
Biliyorum. Ama düşünmeden edemiyorum.
Rahatsız etmiyorum, değil mi?
Hayır hayır. Gelsene. Kürşat Hoca'dan mesaj geldi. Konferansı yarın erteleyelim diyor.
Tamam. Öyle olsun.